Bekleyeyim dedim de. Adam dümdüz geldi, Q'yu attı gitti. Ye lan şunu. Adam ikinci şansla oynuyor. Kalkanı da var. Shyvana top side'da gördük. Yapmam gereken ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu tür durumlarda güzel takas Renekton'dan. Benim en sevdiğim şey. Lane'e koyuyorsunuz push'u arkadaşlar. Dümdüz base. Ne alabiliyorsanız önemli değil. Eğer gank yediğinizde öleceğinizi düşünüyorsanız ne yapmanızı tavsiye ederim. Bu lane bize zaten slow push'ta itecek. Bakın bir tane minyon XP'si kaybettim. 2 olacak bu maksimum. Yani gank yiyip ölmekten iyidir.
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. 30 yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
Lane'e gitmeden önce totemi de atacağım şuraya. Ya TikTok yorumlarına yazanlar önüne çıkıyor yazıyor ya. Onlar çok önemli değil. Yazsınlar. Bu arada arkadaşlar TikTok videomuz bayağı güzel patladı. Bilmeyenlere oyun sonu bir göstereyim bizim TikTok'u. Evet. Slow push'ta artık adam itecek bu lane. Shyvana'nın burada olmasına imkan yok. Çünkü top side'da dönecek hiçbir şey yok. Yaklaşık bir dakika önce full clear'ını bitirdi. Base atıp bot side'e indi. Q'nu kullan. Ona rağmen alama. Akıl sağlığını kaybet. Bakın Minyon'da hala bir şekilde öndeyiz. O attığımız base'e rağmen. Yani. Bait attım. Ölmeyecek sanırım. Ölmeyecek. NT. Denemeye değerdi. Şu lane'i de iteceğim. Yine çıkacağım arkadaşlar. Dondurmayacağından emin olduk mu? Olduk. Hemen çıkıyoruz. Şuraya mantarı atalım. Gayet güzel durumdayız. Vadiye Nashor kasıyorum bu arada bu oyun. Yani AD kasmak isterdim fakat tüm takım AD. Ben de ürünleri bu şekilde girdim. Hepsi yakıncı diye. Adamların hepsi yakıncı neredeyse. Adamların ADC'lerinin de menzili çok düşük. O yüzden lethal tempo girdim. Şu an kullanmak zorunda değilim lane'de. Lane'i ezmeyi oynamıyorum dediğim gibi. Şu lane'i pushlayayım. Ejder olduğu için bu sayede geleceğini sanmıyorum Shyvana'nın. Çünkü Shyvana Ejder de güçlenen bir şampiyon. Q'mu kullandım ama Ace'ini kullandı. Hiçbir şey yapamaz. Bu Renekton da bu arada metada güçlüydü. İyi nerfliyorlar Renekton'u diğer yama. Ya tam nerf değil aslında ya. AD Renekton güçleniyor. Biraz tankiliğini kısıyorlar sanırım. Yani tank kastığında vurduğun hasar kısıyorlar işin doğrusu. Tam nerf dersek yalan olur.
Şöyle dürtmeye devam. Can değeri ne kadar düşük olursa bize saldırıp kesme şansı o kadar düşük olur. Yediğim beat'in çok bir önemi yok. Takası bu şekilde tamamladığım sürece hiçbir sıkıntı yok. Pot basacağım bir tane. Bu adamın oynayışı biraz gank yiyecekmişim gibi.
İzci yemininin gücünü asla hafife alma.
Bizim Udyr keşke Ejder site'da olsa ya. Ben burada çok önde oynuyorum. Hani Shyvana bir risk alıp buraya gelebilir. Bu durumda çok da öne geçerdik. Ejder alabilirdik.
I'll scout ahead.
Güzel güzel güzel. Bayağı güzel. Tamam. Buranın avantajı bizde.
Reporting in.
Ben diğer potumu da basacağım. Potun hiçbir değeri yok arkadaşlar. Aldıysanız basacaksınız. Bu adam niye bana böyle adım atıyor? Totem attı, okey. Oraya totem attıysa Shyvana bu site'da değildir diyecektim. Bu site'daymış.
Yes, sir.
Neden öyle boş bir totem attı o halde? Plate alamadık. Plate düştü. Yapacak bir şey yok. O Shyvana hala burada. Flash'ım var. Udyr burada. Adamsın Udyr. Şuraya görüyor ping'i atayım.
Armed and ready.
Ultisini bekleriz. Al Udyr o wave'i. Hiç önemli değil. Vadi mi?
That's gotta sting.
Bitti ultisi. Menzilin fazla. Yani plate'leri aldık. Shen ulti attı. Bu çocuk da flash attı. Meh. Shen ultisini hiç beklemiyordum. Shen support var karşı takımda. Engelleyebilirler burayı. Shen yok. Shen top da engellemeleri lazım orayı. Engelle. Sivir. Adamların support'u Shen. Engellemeleri lazım.
Armed and ready.
Sivir'in canı yokmuş. Ah be, tamam canı dolduruyor. Sivir'in kalkan biraz yalan oldu. Bir şey çıkmayacak. Verdik ejderi. Anla ki. Bu oyun uzadıkça scale olacağız arkadaşlar.
Reporting in.
Bakın bir şey yapmak istedi. Emin olamadı. Gerçek hasarı ye. Gerçek hasarı ye. Ay Naşor diyorum. Vadiyaran be.
Yes, sir.
Hadi bu sefer tuttun. Diğer sefer nasıl tutacaksın kankam? Bunu konuşalım. Birisi geliyor. Birisi geliyor. Tipe bak adamın. Hayırdır?
2, 3.
Adamın tipe bak. Adamın tipe bak. Bu kadar belli etme kankam. Baksanıza. <laughs> Adam çığlık attı. Adam Shyvana top yazsa daha az emin olurdum yani. O kadar net söyleyeyim.
2, 3, 4.
Shyvana top side'da.
That's gotta sting.
Bu çocuk ilk kuleyi vermek için çok dayanıyor ya. Aldım. Güzel. Temizinden gold'umuzu çektik. Karşımdaki kim tanımıyorum.
Armed and ready.
Ünlü birisi mi? O adam Challenger yayıncı öyle mi? İki gün üst üste Challenger yayıncı mı izliyoruz?
Reporting in.
<laughs> Aga be. Adam flash de gitti. Çok güzel oldu bu. Yani Udyr'e yardım evet lazımmış, tamam. Nasıl yapacağız? Burada biraz... Aha. Şuna koydum Q'yu. Kanka benim menzil avantajım var ya. Vur şuna. Çok güzel. Sağ ol yıl için. Vadiyan'ı güzel tetikledik bu fight. Bunu da güzel kullandık.
That's gotta.
Ama bizden bu kadar. Üzgünüm takım arkadaşlarım. Elimden geleni yaptım. Renekton'u çıkardık en azından. Bunu Udyr alsın. Kanka gördüm. Gördüm de. Acil gelmeniz lazım. Ben yetişemem oraya. Yetişirim. İstediğiniz gibi engelleyemem. Çok güzel. Ben şurada şunu kaçırmamaya çalışıyorum da ona yapacak bir şeyim yok. Shyvana'yı kestiysek ejder aldık. Bu benim en sevdiğim ejder. Oo, Kai'Sa'dan da asist aldık. Bizim Janna güzel oynuyor bu arada. Ben bizim Janna'yı çok sevdim. Janna bayağı diff koydu. Janna iki pozisyonda diff koydu arkadaşlar. Şurada bir yerde de benim hayatımı çok güzel kurtardı. Helal olsun çocuğa. Support'un önemi arkadaşlar. Support gerçekten çok önemli ya. Support'un değerini elo yükseldikçe daha çok anlıyorsunuz. O kadar fark ediyor ki. Şunları al mı diyor. Onlar yok kankam. Bizim Zed öldü. Ay Sivir öldü. Zed de ölecek sanırım. Zed de ölecek. Bizim takım biraz sattı oralara. Skorda çok yakın. Adamların pickleri late pickleri.
Manyak mısınız? Şu var ya, takımı tilt etmek için atılan surlar bunlar arkadaşlar. Hani işte. Ah böyle oynadıysa da hadi hadi FF atalım. Tamam tamam hadi oynamayalım falan dercesine. Geliyorum kanka. Beni niye ping diyorsun? Botta deli gibi wave bitirmiş. Siz orada gitmişsiniz, adamların base'inde savaşmışsınız. Kai'Sa base diyor. Kanka ben oynarım buraya. Ama Zed'in yardımına ihtiyacım var.
Armed and ready.
Hepsi öldü. Öl! Hayır! Hayır! Yaşanmış olamaz. Saymıyorum ben bunu. Elemanlar şurada 3 kişi ölüyorlar. Orada elimizden geleni yapıyoruz. Bayağı da hasar çıkartıyoruz.
I'll scout ahead.
Geliyorlar beni ping diyor. Bana yazı yazıyor daha doğrusu. Hadsizlik yapmasınlar. Herkes kendi suçunun farkında. Muhabbet yazmaktan aciz insanlar. Kanka sakin ol. Bir tane Q atayım, kaç vuracak. Oo, büyük büyük hata. Güzel vurduk. Kai'Sa'nın flash de gitti. Renekton'u kestiler. Shyvana bize gelebilir. Burası biraz tehlikeli. Çıkalım. Biliyorum kanka, biliyorum. Vlad beni çok korkutmuyor desem. Flash atma ama. Vurdum. Öldü öldü. %100 öldü. Kai'Sa'ya gitsem Shen ultisini kullanmıştı değil mi? Kaç saniye ultisi acaba? E'sini de kullandı. Öldü. Bu güzel oldu. Şurada mantar var. Devam. Kenardan geçti tarayıp. Yine de yakalayabiliriz. Şurada Vlad var. Vlad'ı yakala. Slow yedi o. Shen'i kestiler. Değil mi? 100 can kanka. Yok daha neler. Gerçek hasar atıyorum ben de Kai'Sa split'in içinden geçiyor. O Kai'Sa'yı bu arada Udyr yerde bir eder. Gerçi item... Oo, bizim Udyr yerde bir eder. Ben kapatıyorum önünü o çocuğun. Kovala kovala.
Reporting in.
Ulti atsa bile kurtulamaz. Bu kadar.
Oo. Yedim mantarı kankam. Flash'ı vardır bunun. Biraz uzaktan saldıracağım. Zaten menzilim var. Bir tane Q atayım. Adam acı çekiyor şu an. Yalnız minyonumuz mu bitti bizim? Şu kuleye. Şu kule düşsün. Şu kulede düştüğü an burayı kazandık. Şunu da tekleyelim base'le bir. Dehşet güzel hasar atmıyor muyuz ya? Güzel, güzel oyundu. Teemo ile S kazandık. 16 LP'mizi aldık. Hasar grafiğini de şöyle göstermiş olalım arkadaşlar. Çok fazla kill çıkaramadık ama bu demek değil ki hasar atmadık. Hasarın içinden geçtik. Renekton'a koyduğumuz diff'i görüyorsunuz. Şu gün Vadiye Randaşok bu ilde dehşet güçlü. Dehşet. Bu arada kill kasmamış halimle bile güzel gold kasmışım. Oyundaki maksimum gold bende. Asistler. Gelin beraber izleyelim.
Mantar yedi o.
Bunu hatırlayan var mı?
Aa, kesti güzel, kesiyor, ölmedi. Ne? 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 Ne?
1, 2, 3.
Yarı candan tek yedim.
Mantar
Şuna parmak basmak istiyorum. Zhonya'm var. Ninja Tabim var. Morello'dan gelen bir miktar can var.
yedi o.
Yine de 1200 candan tek yiyorum. Master Elo'da Zilean Teemo'ya slow atmak yerine arkadaşlarını hızlandırıyor. Gerçekten öyle arkadaşlar. Bakın. Şurayı izleyin. Zilean bana burada bir tane slow koysa ölme ihtimalim artardı.
Biliyordum orada olduğunu demedim mi size?
%70 ölürdüm.
Ben buradan nasıl çıkacağım?
Bak burada bana slow atsa bak Cait'i hızlandırıyor. Ama Cait'in de hatası var.
Çıkmayalım ya.
Cait korkuyor benden, geriye kaçıyor. Burada Cassiopeia'yı hızlandırıyor. Mantar yemiş Cassiopeia'yı. Çok garip. Karma ne? Mid lane mi? Mordekaiser biraz üzer bize. Fleet alıp full safe oynayalım mı bu oyun? Counter pick attı çünkü adam bize. Bu şampiyonu kesemiyoruz arkadaşlar. Phase Rush da kurtarmıyor bize. Morde'ye karşı oynayamıyordum, öğrenelim bakalım. Ama Morde'ye karşı ben de oynayamıyorum. Hep beraber öğreneceğiz arkadaşlar. Nasıl oynanıyormuş. Bir yolu var mıymış? Bir anda sonsuza kadar farm yapmadık mı? Diana erken oyunda bize gank atmazsa yamulacağız. Şunu yemeyelim. Bir levelde en sevmediğim muhabbet.
I'll scout ahead.
Vursun. Onun çok bir önemi yok. Minyonların içinde yediğimiz erken seviye Q'ların hiçbir değeri yok. Çok kötü kanka bu arada. O attığın skill.
Swiftly.
Ya o kadar minyon arasında gerçekten incecik aradan vurdun bana. Çok minyon vuruyor bana.
2, 3, 4.
Şeydi bundan sezon 8'de arkadaşlar Teemo'nun Q'su minyonların agrosunu çekmiyordu. Ne güzel Q ile dürtüyordum adamı sezon 8'de. W'm yok. Çok fazla minyon var. W'su döndü bu çocuğun.
That's gotta sting.
Q flash atacak. Q flash atacak. Q flash atacak. Bir canı kaldı. Diana. Polis. Help.
That's gotta
Polis. E yediğim an ölüyorum bu arada. Flash'ı da var. Kayacıl falan da yok ki gideyim can çekeyim Kayacıl'dan.
I'll scout ahead.
Adamsın Morde. Tamam. Bir 15 saniye falan rahatız. Oh. Enayi dürtüşü. Bu çocuk bizi bekliyor. Q'sunu bekleme süresi yok ki şampiyonun arkadaşlar. Yani aptal şampiyon. Gerçekten aptal bir şampiyonsun sen. Ne düşünüyordu acaba insanlar bu şampiyonu tasarlarken? Ah be abi. Lane de çok kötü kaldı. Ne zaman totem attın sen oraya? Ne zaman? Ne zaman? Aldığı eşyaya bak. Şuranın freeze'ini bozmuyor musun kanka? Tamam, adam freeze'lemedi. Freeze'lerse oyunumuz biter çünkü. 6 level oldu. Olacak yani. Oldu. Hayat sana vay kiki vay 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 kiki vay kiki vay kiki vay vay.
That's gotta sting.
Uf, adama bak, gördüğü yerde beni kovalıyor ya. Sapık mısın? Yasuo bence yapmayalım onu kanka. <laughs>
2, 3, 4.
Q attım gider ayakta öldün kanka sen. Diana'nın yetişmesi lazım. Diana yetişir de. Bu adam da Yasuo'nun statları çalıp beni de kesecek. Aha. Diana. 35. Phoenix 35.
Şöyle geri çekileyim. Okey. Hortlak'la daha iyi olmaz mı? Kanka hortlağı alıyorsun, tamam mı? 10 dakika kullanıyorsun. 10 dakikadan sonra Runes'ta oynuyorsun oyunu. Hiçbir işe yaramıyor. Fight'larda bu ayağı çabuk çok işe yarıyor. Bu arada bizim Yasuo içeride nasıl o kadar dayandı? Pet falan da değil aslında. Güzel oldu bayağı. Enayi Mordekaiser. Açtı vadiye. Kanka biraz insan. Biraz insan ol.
Reporting in.
2 plate aldı. 300 gold da buradan aldı. Mordekaiser bizi bayağı no scale ediyor şu an. Yasuo map'te niye gözükmüyor arkadaşlar? <laughs> Yasuo. Aa. Oyun açılıyor. Gitgide açılıyor. Bizim takım da düşüyor. Neyse, en azından takımın en kötü oyuncusu ben olmayacağım bu gidişle. Fiora güzel oluyor Morde'ye karşı. Oluyordur. Morde'ye karşı güzel olan birkaç tane şampiyon vardır zaten. Olmayanlardan bir tane istiyorsanız Teemo. Ne kanka, neyin soru işaretini atıyorsun tam olarak? Yani ne yapabilirim? Adam yürümüş oraya kadar. Mid'de gözüktü. Oraya kadar da yürüdü. TP ile gelmedi ki. Yürüyerek geldi. Kral Mikro'dan 25 tane abonelik hediyesi geldi. Sponsor coştu. Ben de coştum o halde. 25 abonelik hediyesi geldiyse hemen kilimizi alalım. Sponsor coştu ya. Let's go. Bir 25 tane daha geldi. Ne oluyoruz? Oldu 50. Sponsor coşmaya devam ediyor. Selamlar, çok teşekkür ettik. Chat'teki herkes reklamsız yayın izleyecek. Ejder'e gitmem. Ejder'e gidersem oyun biter. Gider miyim? Lulu base atıyor. Saldık Ejder'e. Gördün mü beni? Görmedin, görmedin. İyi ki bir oto atak atmışız. Ölmeyecekti. Sakin olun, sakin olun. Top diff haritaya hakim. Evran tegi atarız. Şu Rengar'a bir Q koyalım. Mantar yediler. Şuna vuralım. Twitch'i yedi. <laughs> Rengar arkada mantar yiyip öldü. Dayan Twitch, dayan Twitch. Dayanamayacak da. Aldım ben o shutdown'ı. Haritada büyük bir top diff hakim. Let's go.
Top diff hiç bu kadar büyük olmamıştı. Ejderha var da saldık sanırım ona. Yo, salmadık. Jinx alamaz ki. Oo, afiyet olsun. Özlemişim ya. Bu aralar Demonic Embrace almaya başladım da yeniden. Bomba combo hasarı güzel oluyor Demonic'in. Twitch buraya gel, buraya gel. Lan bizim çocuğu yediler. Onunu avradını. Gel buraya gel. Haritada büyük bir top diff hakim. Oto ataklarıyla adeta rakibi slowluyor. Devam. Top diff hakim olmaya devam ediyor. Top diff oyunu bitirdi. Bir de FF basıyordu takım, beni pingliyordu ya. Sakin olun arkadaşlar. Fitlemedik. Bir kez öldük sadece Mordekaiser'e. Oyundayız. 15 leveliz, 13 level. Haritada hala çok büyük bir top diff hakim. Sadece farmda geriymişiz. Hemen hallederiz onu da. Sıkıntı yok. Bizim takım trollemeye mi başladı? Yoksa Diana bozuk mu? Trolleyemeyecek kadar. Diana trolleyemeyecek kadar bozuk bir şampiyonmuş bu metada. İlk defa Morde'ye karşı kazanıyor. Morde'ye karşı kazanmadım ki. Tüm oyun kaybettim. Oyun açıldıkça kazanmaya başladım. Twitch'i koruyacağım. Sakin ol, sakin ol. Üf be. Twitch quadra atmış da haritada büyük bir fark hakim. Top farkı. O sayede kazandık. Morde'ye karşı oynamanın tek yolu arkadaşlar, ölmeden kalmak. Bir de takıma güvenmek. Başka bir yolu yok. Mordekaiser lane'de kesemiyoruz. Alt levelden önce bile kesemedik. Mordekaiser'dan fazla vurmuşuz. Ben bunu win sayarım. Taşımak sayarım hatta. Tabii işte biz taşıyorduk, bize biraz yardım etti sağ olsun.